Hilâl Kaplan, Erdoğan, BM'de İsrail'i mahkum etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na hitabı, İsrail terör devletinin yıkılışı gerçekleştiğinde tarihte yerini alacak nitelikteydi. Engizisyondan kaçan Musevilere de, Hitler zulmünden kaçan Yahudilere de kapısını açan ecdadımızın ahlaki üstünlüğüne dayanarak hem halkla ilişkiler boyutunda hem de uluslararası hukuk boyutunda mücadeleyi kaybeden İsrail'i BM kürsüsünden de mahkum etti. Birleşmiş Milletler kürsüsünden Birleşmiş Milletler şartını parçalayarak, bir de utanmadan tüm dünyaya, vicdan sahibi tüm insanlara işte buradan, bu kürsüden meydan okudular, diyerek de İsrail'in, esfeli safilin, karakterini bir kez daha yüzlerine vurdu. Bundan 70 sene önce nasıl Hitler insanlığın ittifakıyla durdurulmuşsa, Netanyahu ve cinayet şebekesi de insanlığın ittifakıyla durdurulmalıdır. Genel Kurul'un 1950 tarihli barış için birlik kararında mevcut olduğu gibi kuvvet kullanma tavsiyesinde bulunma yetkisinin, bu süreçte mutlaka değerlendirilmesi gerektiğine inanıyoruz, ifadeleriyle de şimdiye dek BM çatısı altında İsrail'i bekleyen akıbeti en net biçimde dile getiren lider oldu. Acil ve kalıcı ateşkesin rehine takasına diplomatik çözüm yolları konusunda çağrıda bulunan Erdoğan, son dönemdeki artan saldırılardan ötürü İsrail'in Gazze'den sonraki ana hedefi olarak görünen Lübnan'ın da yanında olduğumuzu belirtti. İsrailli keskin nişancıların, Türk olması hasebiyle bilerek hedef aldıkları şehidimizi de, Ayşenur Ezgi kızımızın kanı yerde kalmayacak, diyerek unutturmadı. ABM Güvenlik Konseyi, Gazze soykırımının önüne geçmek, bu zulme, bu barbarlığa, dur, demek için daha neyi bekliyorsunuz? Çıkışı ise, dünya beşten büyüktür, sloganında mücessem hale gelen daha adil ve kapsayıcı bir düzenin aciliyetine vurguydu. Ailenin tek savunucusu. BM kürsüsünden aile konusuna değinen tek lider olan Cumhurbaşkanımız Erdoğan, Fransa'daki olimpiyat açılışına referansla, o kötü sahneler, sadece Katolik alemini, Hristiyan dünyasını değil, Müslümanları ve kutsala saygısı olan herkesi derinden yaralamıştır, diyerek sapkınlık terörüne karşı işbirliği çağrısında bulundu. Birleşmiş Milletler Ailenin Dostları grubuna üye olduk. İnşallah diğer üye ülkelerle dayanışma içinde aileyi, insanı, fıtratı savunmaktan geri durmayacağız, sözleriyle de ailenin müdafası için uluslararası bir koalisyon kurmanın çerçevesini çizmiş oldu. BM 79. Genel Kurulu'na damgasını vuran hitaplardan birisine daha yerinde şahitlik ettik.